Kişiye özel antrenman bu menüden oluşturulur. Kişi ismi, antrenman ismi, günü yazılır. Kişiye özel renk tonu seçilebilir. Açılan hareketler kütüphanesinden hareketler filtrelenerek seçilebilir. İstenilen kadar hareket seçilir. Başka kas grupları ve bölümlerinden hareketler eklenebilir. Hareketler listelenir. İstenilen ağırlık, tekrar sayısı ve bekleme süresi yazılır. Set sayısı arttırılıp azaltılabilir. Tüm hareket değerleri bu boşluklara yazılır. Hareketlerin sıralaması istenilirse değiştirilir. İstenirse tekrar hareket eklenebilir. Kayıt edilir. Detayları görmek için tıklanır. Hangi kas grubuna hangi yoğunlukta antrenman hazırlanmış görülebilir. Başlamak için başlama düğmesine basılır.